Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında ve net bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan son dakika açıklamasına göre 1 Mart 2021 günü okullarda yapılacak olan yazılı sınavlarımız ileri bir tarihe ertelenmiştir. 1 Mart günü gerçekleştirilecek olan kabine toplantısının ardından açıklamalar yapılacaktır. Bu açıklamaları il bazında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü kanalımızı izleyen arkadaşlarımızın %80'i kanalımıza abone değil. Abone olun arkadaşlar, bir şey kaybetmezsiniz. Bilakis eğitim alanındaki bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. 1 Mart'ta yüz yüze eğitimimiz ertelendi, sınavlarımız ertelendi. Yapılan açıklamalar bu yönde. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.